Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz, sefalar getirin. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir ve güzel bir gün geçiriyorsunuz diye umuyorum. Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi her maç garanti sınırsız lama bulma taktiğini göstereceğim sizlere. Ve ayrıca bir tane de egzotik silah var, onu da gösteriyorum. Umarım keyif alırsınız. Bence kesinlikle bu video hoşunuza gidecektir diye düşünüyorum. Ve ayrıca biliyorsunuz ki Fortnite'de yeni yeni içerikler geliyor. Ben de her gün video atmaya çalışıyorum. O yüzden tekrar ediyorum, bu videoya iki yüz yorum gelirse yüz kod W Soldier diye ve iki bin like gelirse yarın da video gelecek. E, elimden geldiğince video atmaya çalışıyorum dediğim gibi. Ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Ve biliyorsunuz benim W Soldier diye bir kodum var. W Soldier kodum alışveriş yap bana bunun alışveriş videosunu Instagram'dan yollayanları bu şekilde ekrana çıkarıyorum. Eğer siz de videoma çıkmak istiyorsanız Instagram İpekçi var. Oraya videosunu atmayı unutmayın W Soldier alışverişlerinizin. Her neyse çok fazla konuştum. Hadi bakalım şimdi videoya geçelim. Keyifli seyirler dilerim. Evet gençler, şimdi hepiniz hoş geldiniz. Hazırsanız şu şekilde şuraya atlayarak e, lamamızı her maç bulma yerini göstereceğim sizlere. Ama önce şuradaki eve gitmemiz gerekiyor. Bu arada Ekavo yanımda çünkü soloda gençler olmuyor. Çok zor. İlla lamayı kaçıranlar falan filan oluyor. Şimdi önce şuradaki eve gideceğiz. Ondan sonra her maç garanti lama bulma taktiğini sizlere göstereceğim. Hadi bakalım lama bulma taktiğimiz başlasın. Aa gençler tamamdır. Şuradan hemen seride A R'mizi aldık. Adam gelmiş. Adam gelmiş. Allah'ım. Adam geliyor bana, dikkat et.
Evet.
Yes.
Ha. Öldüm ben.
Geliyorum.
Ölmedim.
Bir canı var. Önden öldü. Nerede?
Öldü. Öldü.
Helal oğlum be. Tamam gençler, şimdi seriden şurayı tutmamamız lazım. Çok seri Ekavo. Koş koş koş. Benim bu arada hiç mermim yok. Sadece sniper'ım var. Allah'ım inşallah alırız.
Benim de ben.
üç kill almışız bu arada gençler. Tertemiz. Tamamız orada. Aynı anda satacağız. Tamam, çok yaklaşma. Hazır mısın? bir, iki, üç. Bir daha. bir. At at. Koş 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 koş. Ekavo koş. Süpersin. Gençler gördüğünüz gibi tertemiz buradan lamamızı alıyoruz. Buradan garanti bu arada lama. Her şekilde çıkacak. Rahat olun gençler. Her şekilde buradan lama çıkıyor. Merak etmeyin. Bu yerden tertemiz lamanızı alabilirsiniz. Haberiniz olsun. Bu şekilde garanti lamanız. Şimdi bir de size bir şey daha göstereceğim. Gençler buna bastığınız zaman şu an alamıyorum altınım olmadığı için. Geçen maç almıştım ama öldüm. Haberiniz olsun. Bunu yaparsanız e, şu an ekrana çıkıyordur. Ondan elde ediyorsunuz o silahtan. Sniper'dan mı artık daha doğrusu ne diyeyim bilemiyorum ama gel abi bir de şuna. O şekilde gençler bayağı iyi bu arada. Aa, adam. Adam bize mi sıktı Ekavo? Hayır oğlum burada işte. Baban haklı Ekavo. Tamam gidebiliriz gel. Bu bence bottur zaten. Bu çok botça bir hareketti yani. Büyük ihtimal bottur gençler. Gençler bu arada dediğim gibi sniper şu an ekrana çıkıyordur zaten. Hani kullandığım <laughs> falan da çıkıyordur. Ne yazık ki o maç öldüğüm için siz o maçı göremiyorsunuz. Ölmeseydim o maç gameplay olacaktı ama öldüm yani. O yüzden. Aa drop geldi. Drop'a gidelim. Bir daha sık Ekavo. Bir daha sık Ekavo. Bakalım gençler drop'tan bize ne çıkacak? Bakalım. Uy. Gençler bu arada biliyorsunuz geçen haritayı avcumuzun içi bildi avcumuzun içi gibi bildiğimiz için hani adamlar nereden? Aha. Aa oyunda adam var. Tam ağzımı şom açtım. Bak şimdi Ekavo bu sana gelsin koçum. Şaka yaptım. No, no shot. Knock knock knock. Ekavo jump atacağım, gel gel. Ekavo gel. Başka adamlar da var, dikkat et. Dikkat et, ölme. Oğlum nasıl gitti canın o kadar? Canını topla Ekavo. Gel burada. Ekavo. Ekavo, Ekavo.
Direkt.
Knock knock knock.
Helal.
Ekavo dikkat et. Kendime basıyorum. Allah dur kendime basıyorum. Dur lan <laughs> sakin ol Fortnite.
Oh yeah bro. Kankam yani bizi uğraştırma yani değil mi Eka? Hakkı değil miyim koçum?
<laughs> Evet evet.
Oha bunlar gitmemiş lan. Oo harbi duruyor. Gençler şuradan jump pad'imizi basalım seriden. Zonumuza doğru tıpış tıpış gidebiliriz artık.
Şurada adam var.
Adam var, adam var. Gençler bu kill size gelsin, tamam mı? Yine Eka o. Eka bu bot. <laughs> Eka bu nasıl bir bot Eka? Allah'ım arkadaşlar.
O.
Aa biri sıkıyor. Nereden sıktı? Nereden sıktı anlamadım. Oğlum ya önümüzdeymiş ya.
O çapraz bir yerden var.
Gençler harita o kadar beyaz ki yani adamları ayıramıyorum. Bilmiyorum size oluyor mu ama. Aa gel drop'a gidelim. Gençler bu arada son yedi kişi kalmış. Bu arada arkadaşlar elimden geldiğince dediğim gibi her gün video yapmaya çalışıyorum. Umarım memnun kalıyorsunuzdur çünkü yani içerik var yani. İçerik olunca video atarım. İçerik olmayınca video atamıyorum. Aa, araba geliyor Kao. Bakın şimdi arkadaşlar bu size gelsin. İzle. No. Bir canı var. Jump pad'in var mı? Bot adamı naklamadı. Naklanan bottu.
Hes nasıl bir skin var ya?
Bak diyorum sana.
Evet evet.
Hes yok ol bakalım Ekao. Arkadan darla. Nak nak nak.
Arkadaki de var abi.
Tamam nak. Karim. Aga be Karim. Ölme Ekao'cum. Bak sürekli yok oluyorsun.
Köprüden de adam geliyor. Gitti bir yere, arabayla gidiyor.
Aa, adamlar geliyor. Gördüm.
yirmi bir daha vurdum. Aşağı doğru atladı abi o adam. Geri yapıyor.
No shield bir tanesi. Adamlar aşağı gidiyor aynen.
Evet, onun yanına gidiyor.
Gel gel biz onlara gidelim gel.
Adam ne yapıyor ya?
Ekao bak dikkat.
Aa.
Diğer adam ta nereye gitmiş Allah'ım. Gel şundakine gidelim gel gel. Aynen. Alta kaçtı. Oğlum çok kötü yerde kaldık. Herkes bu tarafta. Gençler üç kişi burada, iki biz beş.
Ne yapacağız, onunla geliyor.
Bir duo eksik. Tamam zon geliyor dur. Bunları vuracağız. Jump pad'in yok değil mi? Ka- kaç materyalin var Ekao?
Yok maalesef.
Koş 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 koş. Hayır hayır geliyorlar geliyorlar geldiler bile. Gösterme. No shield.
otuz iki. Res yok etti beni.
Zona gidiyorum. Ya uzaktan yiyorum Allah'ım. Bir dakika şimdi mini basacağım. Oğlum uzaktan çok yedim ya.
Bende shield yok abi.
Al. Of gençler niye böyle boktan pozisyona girdik?
Ne yapacağız?
Dışa, yani dış, hani zon, dışarıdaki çocuk geldi bana doğru biliyor musun?
altı yüz tamam.
Yani onların gitmesi lazım mesela şu an, anladın mı? Hani ne yapıyorlar acaba reisler şu an? Merak ediyorum. Gidiyor Ekao. Allah'ım şaka gibi. Kanka ne yapıyorsun? No shield Ekao biri. No shield ikisi de. Şimdi çık.
yirmi bir white.
Çok iyisin. Ekao burada burada Ekao. Helal.
Ha! Bir canım.
Ekao. Hadi koçum yaparsın. Hadi koçum. Helal. Hadi koçum. Ben suya gidiyorum Ekao. Onu alman lazım.
Canım yok ki.
Allah'ım. Ekao yaptım bir şey. Öldüm ki ben. Öldüm Ekao.
Öldü zona.
Ah be. Anlık. Anlık arkadaşlar. Yani nasıl win almadık bilmiyorum. Ee, garip. Yani adamları vuruyorum, pompalılar vurmuyor arkadaşlar. Çok garip ya. Bu çocuk geldi. Kam kim? Neyse on kill aldım. Bunu iki versus bir kalmış. Diğer çocuğu çok merak ediyorum. O bizden çıkan çocuk büyük ihtimalle. Bunu win diye sayalım bence. Çünkü saat çok geç oldu. Bayağı lamayı bulmak şey oluyor. Zor oluyor. İnsanlar çünkü oraya atlıyorlar garip bir şekilde fazla. Yani bu videoluk bu kadar olsun. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. on kill. Bunu birincilik olarak sayabiliriz bence. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın ve bay bay. Orada biri var ama. Hayır. Üstüne yapıştı mı o? O üstüne yapıştı. Yes. Oo, çok iyi. Hadi. Seni vuracağım kanka. Hayır. <laughs> Ya oğlum. Ya kanka. İkimiz de öldüreceksin ya. Öldük. Neyse gençler, dokuzuncu olduk. Zaten amacım size bu silahı göstermekti. Umarım keyif almışsınızdır. Adamın da yetmiş bir canı kalmış. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Nasıl öldüremedim bunu bilmiyorum. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın ve bay bay.